Kapadokya Turistik İşletmeciler Derneği Genel Sekreteri Nazif Demir, Kurban Bayramı tatilini Türkiye'nin peribacaları ve balon turlarıyla ünlü turizm merkezlerinden Kapadokya'da değerlendirmek isteyen tatilcilere erken rezervasyon uyarısında bulundu.
Kurban Bayramı dönemi biliyorsunuz çok uzun bir tatil. Yurt dışı tatillerinden sonra tabii deniz, kum, güneş içinde zaman uygun olmadığından bölgeye ciddi bir talep söz konusu. Üçlük, dörtlük paketler halinde seçenekler sunulmuş vaziyette. Güzel bir bayram yaşayacağımızı düşünüyorum.
Kapadokya'daki turistik tesisler ve konaklama merkezlerindeki doluluk oranının bayram öncesi %100'lerde seyrettiğini belirten Demir, Kurban Bayramı tatilini Kapadokya'da değerlendirmek isteyen ancak erken rezervasyon yaptırmayan tatilcilerin konaklama konusunda sorun yaşayabileceklerine de dikkat çekti.
Erken rezervasyon bir kere yer bulma açısından çok önemli. Yani bunun getirdiği başka bir avantaj söz konusu değil. Zaten biliyorsunuz bölgede çok makul seviyelerde rakamlarla sunumlar yapılmaktadır. Erken rezervasyonu bu anlamda yer bulma açısından iyi değerlendirmeler gerekiyor. Zaten bunun içinde yerli tur operatörleri, seyahat ajantaları da belli dönemlerin kontenjanlarını aldılar. O anlaşmalar bitti zaten. Artık satışa sunulması. Tabii öncelik tabii 9 günlük bir tatil olunca daha uzun gezileri sunuyorlar. Arkasından bizimkiler gelecek ama Kapadokya gerçekten iç pazarda çekiciliğini hala koruyor. Talep fazla.